Yaklaş. Çıkan kanı göster şöyle dayına sonra, tamam mı? Bak, görüyor musun kıvamını?
Kanı görüyorum.
Biraz uzak tutabilirsin dayıcığım. Tam dibe girme.
Hı. Dayısı sen de gör şöyle.
Oo.
Tamam, bir adım geri çık şimdi. Bir adım geri çık.
Şile dolmuş ya benimki ya.
Oo, bu çok güzel çıktı.
Annen olsaydı şimdi korkudan ölmüştü dayıcığım.
Neden annem benim yaptığını görmedim ki?
Yok, onu gönderdik.
Hayır, kaçtı o.
He?
O kaçtı hemen. Tabii tabii kaçtı.
Ben dedi oğlumu bu halde görmeye dayanamam.
Şu biraz ağrı yapıyor acaba.
Alacağım abi şimdi. Biraz fazla sıkmıştır o.
O değil mi? O ağrı. Benimki de çok ağrı.
Hepsi dolmuş taşmış mı dayıcığım?
Evet.
Bu kadar pis kan var mıydı vücudumuzda ya?
Dayı bunların hepsi pis mi? Temiz hiç gelmiyor mu?
Temiz çok az varsa da içinde vardır. Çünkü buralarda çok ince çizikler aldığımız için damardan gelmiyor kan.
Gel, bir şey olmaz mı?
Derinin altında böyle bir tabaka var. Pis kanın toplandığı, oradan alıyoruz kanı.
Ha.
Damardan aldıkları...
Atan da var mıydı mı?
Hayır, kılcal damar.
Ha, böyle hatırladım.
Atar damarlar temiz kanı vücuda taşır. Toplar damarlar kirli kanı vücuttan kalbe taşır.
At.
Bunlar kılcal damarlar, kapiller damarlar. Tamam.
Ne kadar su değdirmem lazım?
Yarın sabaha kadar abi.
Yani sabaha kadar su değdirmiyorum.
Evet. Bugün hayvansal ürün yemeyeceksiniz.